İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Ender Muhammed Gümüş, billboardlara asılan afişlerle bakanlığımızca ilimize sağlanan hibe desteklemelerini kamuoyuna duyurmayı hedefliyoruz dedi. Kırsal kalkınmayı sağlamaya, hayvansal ve bitkisel üretimi arttırmaya ve diğer tarımsal hedeflere ulaşmaya yönelik bakanlığımızca ilimize aktarılan hibe desteklemelerini anlatan afişler hazırlanarak kentin çeşitli yerlerindeki billboardlara asıldı. İl Müdürü Ender Muhammed Gümüş, bakanlığımızca Kütahya ilinde sadece bir yılda kırsal kalkınmayı hedefleyen hayvansal ve bitkisel üretimi artırmaya yönelik 58 milyon lira hibe desteği verilmiştir. 2014-2018 yılları arasında uygulanan 10. Kalkınma Planı dahilinde bakanlığımızın desteklemeleri artarak devam edecektir. Bakanlığımızın desteklemelerini kamuoyuna duyurmayı hedefleyen söz konusu bu afişlerin tamamı il müdürlüğümüzün imkanları kullanılarak çalışanlarımız tarafından hazırlanmıştır dedi. Bir hafta boyunca kentin dört bir yanındaki billboardlarda sergilenen afişlerde ilimize sağlanan bitkisel ve hayvansal üretim destekleri Kütahyalı vatandaşlarımızla paylaşıldı.